Tedbirlerin yanında da tabii tedbirlerle birlikte de denetimler de arttı. En son İçişleri Bakanlığı 81 ilin valiliğine genelge göndermişti Covid-19 denetimleri kapsamında. Bu kapsamda da İstanbul'da pazar yerleri, alışveriş merkezleri gibi yerlere, toplu taşıma araçlarına da denetimler tüm hızıyla devam ediyor. Biz şimdi Pendik'te bir semt pazarındayız. Zabıta ekiplerinin, belediyeye bağlı zabıta ekiplerinin denetimleri tüm hızıyla sürüyor. Peki pazarda hangi denetimler yapılıyor? Onları da sizlere aktaralım. Pazarda ilk önce HES koduna bakılıyor. Ardından pazara giriş ve çıkışlarda vatandaşların ateş ölçümü yapılıyor aynı zamanda ve bunun yanında da ateş ölçümünün yanında da ayrıca birçok kişi, sadece vatandaşların değil ayrıca da pazarcıların da ateşleri, HES kodları da bakılıyor. Tabii pazar deyince ilk aklımıza gelen şey sosyal mesafe. Tabii kalabalık ve yoğun olduğu için sosyal mesafe çok sağlanamıyor. İşte bu sırada da zabıta ekipleri devreye giriyor. Mesela şimdi bir anonsu dinleyelim.
Sosyal mesafe kurallarına önem gösterilmesi ve pazar içerisinde tezgah başlarında sigara içilmemesi hususunda azami dikkatin gösterilmesi önemli rica olunur.
Evet, bu tür gibi anonslar yapılıyor sürekli olarak.
Pendik Belediyesi sağlıklı günler diler.
Sosyal mesafe, maske ve sigara içme konusunda da pazarda uyarılar yapılıyor. Herhangi bir durumla karşılaşıldığı zaman ya bir pazarcının HES koduna bakıldığı zaman riskli bir durum varsa da hemen o anda pazarcı ekipler tarafından bu alandan çıkartılıyor. Oldukça önemli. Özellikle pazarlarda seçip alma yöntemi de vardır biliyorsunuz. Pazara geldiğiniz zaman ürünleri seçip de alırsınız. Ama işte bu da yasaklandı. Artık kimse eliyle dokunamıyor. Şimdi mesela bir pazarcı arkadaşımızın HES koduna bakılıyor. Ona göre de riskli olup olunmadığı da kontrol ediliyor. Bu her sabah yapılıyor. İstanbul'un sadece Pendik'te değil, İstanbul'un dört bir tarafında da denetimler tüm hızıyla sürüyor. Sadece pazar yerlerinde değil, aynı zamanda toplu taşımalarda ve alışveriş merkezlerinde de denetimler tüm hızıyla sürüyor.